Hadi.
Evet, yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, benim boyum çıkmadığından ben biraz eğiliyorum. <laughs> Ne yapıyorsun bugün? Ne var menümüzde?
Poğaça yapacağım. Peynirli poğaça.
Peynirli poğaça yapılışını göstereceğiz.
Evet.
Hamur mu? Hamur mu yoğurdun?
Hamur.
Ne yaptın?
Hamur yumurdum.
İçine ne kattın?
Hamur yumurdum. Süt koydum, maya koydum. Tuz koydum, yumurta koydum.
Ne kadar koydun? Miktarlar ne?
yedi bardak süt.
Ye- Evet.
yedi, yedi bardak süt. yedi bardak un.
Un.
iki yumurta.
iki yumurta.
Bir tane maya, yaş maya. Ondan sonra işte bir saat bek bir saat beklemeye verdim.
Bir saat hamur böyle bekliyor kendi kendine.
Kabardı, bekledi bir saat.
Normal un değil mi bu?
Normal un.
Evet.
Normal un. İçine hiç su yok.
Tamam.
Ondan sonra kabardı böyle, ilenin ağzına geldi, kabardı. Şimdi poğaçalar yapıyorum peynirli.
Evet. Bir de peynir hazırladın herhalde oraya. Ne içi?
Evet. Maydanozlu peynirli.
Göster şöyle yan tut. Ha. Maydanoz var.
Maydanozlu peynirli.
Peynir var. Tuz var.
Tuz var.
Evet.
Biraz yağ koydum içine.
Hamuru alıyorsunuz. Topak topak haline getiriyorsunuz. Sonra evet.
İşte bak. Buradan aldım. Şimdi içlerine koydum. Şimdi kapatıyorum ağzını.
Hamurları şöyle birleştiriyoruz.
İçine peynirleri koydum, birleştiriyorum.
İçine peynirleri koyduktan sonra birleştiriyoruz. Ondan sonra şöyle tepsiler var. Tepsilerin dibine yağ mı dökülüyor?
Evet, azıcık yağ koyuyorum. Çok az.
Çok azıcık bir yağ dökülüyor tepsinin dibine. Neden?
Az dökülür.
Evet.
Çok altına çok olmaz.
Yapışmasın diye mi?
Evet, yapışmasın diye.
Yapışmasın diye.
Ver tepsiyi, ver tepsiyi.
Hangisini?
Ver şunu ver.
Al bakalım. Gördüğünüz gibi tepsiye diziyoruz yapılanları.
Dur ya.
Gayet basit. Hamurun içerisine yumurta. Kaç yumurta ya?
İki yumurta.
iki yumurta. yedi bardak süt. Değil mi?
Evet, yedi bardak süt.
Süt.
Yedi bardak un.
yedi bardak un.
Ondan sonra üç ölçek şeker. Çay, çay kaşığında üç ölçek.
Çay kaşığıyla üç, üç çay kaşığı şeker. Dolu dolu.
Dört çay kaşığı tuz.
dört çay kaşığı tuz.
Başka neydi ya? İşte bu yağ. Bir çay bardağı yağ.
bir çay bardağı da yağ.
Çiçek yağı.
Evet, katıyorsunuz. Hamuru karıştırıyorsunuz. Sonra e, yumuruyorsunuz.
Yoğuruyorsun işte.
Bir saat beklemeye, bir saat hamuru kapatıyorsunuz değil mi?
Bir saat bekle. Evet.
Bir köşede bir saat beklemeye bekliyor hamur.
Kapatıyorum. Kalıyor.
Neden bekliyor?
Kabarması için.
Kabarması için bir saat beklemesi gerekiyormuş. Sonra e, içine ne katacaksanız, patatesli mi yapacaksınız, peynirli mi yapacaksınız, başka bir şey mi koyacaksınız, artık ne koyarsanız onu kapta hazırlıyorsunuz.
Her şey koy.
Her şey koyulabilir. E, Biz peynir, peynir ve maydanoz var bunun içerisinde şu anda.
Evet.
Bu şekilde elinizde gayet basit açıyorsunuz birazcık. İçine gördüğünüz gibi koyuyorsunuz. Ondan sonra ikiye katlıyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Sen anlat.
İkiye katlıyorum. Fazla açmıyorum.
Gösterelim, dur. Onu da koy. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle tepsiye diziyoruz. Tepsinin dibinde azıcık yağlıyoruz ki tutmaz.
Çok az.
Yani tutmasın derken yapışmaz piştiğinde, değil mi?
Evet. Yapışmaması için azıcık.
Yapışmaması. Çok azıcık bir yağ tepsinin dibine.
Çok değil.
Ondan sonra fırında mı pişecek bu?
Fırında bir şey.
Fırında kaç saat pişiyor?
Davul fırın benimki. Davul fırın, davul fırın eski.
Davul fırın. Eski eski tip eski tip davul fırın.
Yarım saatte.
Sen şimdi fırını taktın mı? Isınıyor mu fırın?
Yok hayır.
Ha.
Daha ısıtmıyorum. Bu daha biraz bekleyecek.
Ha, bu biraz bekleyecek. Bu şekilde daha biraz bekleyecekmiş.
Kabaracak.
Ondan sonra bunu bekledikten sonra bu tepsinin içinde de biraz
Üstüne yumurta süreceğim.
ha, üstüne yumurta sürülüyor.
İşte.
Yumurta fırçasıyla kabın içerisinde yumurtayı çırpıyorsunuz.
Çek.
Üstüne yumurtayı sürüyorsunuz.
Fırçayla sürülüyor.
Bakın görüyorsunuz hamur. Ay maşallah, sen bu işi biliyorsun. Hadi bakalım.
Bıçakla koparmam.
Evet. Bizim binada oturanlar yaşadı. Geçen de kabak tatlısı verdik. Şimdi poğaça veriyoruz. Maşallah. Allah versin de bereketli olsun da verelim herkese. Değil mi?
Evet.
Dağıtıyoruz. Etrafımızdaki insanlara falan da dağıtıyoruz. İşte çevredeki.
Çek onu.
Çektim. Ondan sonra bu şekilde yapıyoruz. İçine istediğinizi katabilirsiniz. Patates yapacaksanız patatesi haşlıyorsunuz galiba. Püre haline getiriyorsunuz.
Evet. Püre haline getiriyorum.
İçine baharatını katıyorsunuz. Ondan sonra poğaçanın içine katıp şöyle kapatıyorsunuz.
Ne oldu?
Bir şey yok. Şarjı bitiyor da önemli değil. Bu kadar. Ondan sonra fırına pişirmeye veriyorsunuz. Normal eski davul fırın var bizde. Onda yarım saat yarım saatte pişiyor ortalama.
Yarım saatte bir şey var.
Zaten kontrol ederseniz her on beş dakikada bir pişme süresi ortalama yarım saat kırk beş dakika. Yeni fırınlarda da hemen hemen aynıdır. Yeni tip fırınlarda. Bu kadar. Bir de pişerken gösteririz videomuzu. Gayet basit. Gördüğünüz gibi.
Çok basit, çok.
Çok basit. He.
Masrafı yok.
Ma çok bir masrafı yok. Evet. Ee, un ne kadar kattım? Un.
İki tepsile yedi bardak. İki tepsile yedi bardak.
Şöyle iki tepsilik için doldurmak için yedi, yedi su bardağı mı?
Yedi, yedi bardak un, yedi bardak süt. Hayır, çay bardağı.
yedi çay bardağı un katılıyor arkadaşlar.
Yedi bardak da süt.
Bildiğiniz markette satılan unu alıp gelip kullanabilirsiniz.
Bu kadar. Poğaça yapıldı işte. Üstüne en son yumurta sürülür. İsterlerse şey eksinler mi? Çörek otu.
Evet.
Çörek otu ekmek isterseniz poğaçanın üstüne çörek otu da ekebilirsiniz.
Evet.
Tamamen sizin kendi keyfinize kalmış bir şey.
Yumurta süreceğim.
Yumurta sürün ama neyi vereyim?
Ver, ver, ver. Tepsiyi koy.
Al. Gayet de bu kadar. Ee, şimdilik bu videomuzu burada sonlandıralım. Söyleyeceğim bir şey var mı burada?
Tamam, şimdilik yok. Yumurta süreceğim.
Şimdilik yok.
Beklemeye vereceğim. Yarım saat bekleteceğim.
Şu şekilde tepside yarım saat bekliyor. Üzerlerine yumurta sürüyoruz. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz.
Evet.
Ee, çörek otu da güzel olur.
Sevenler.
Sevenler keyfinize kalmış tamamen nasıl yaparsanız. Gayet basit bir tarif. Bu videoyu şu anda bu kadar. Pişme videosunu da gösteririz en son. Öyle. Poğaçamızı yaptık, tamamladık, pişirdik. Şimdi e, gösterelim bakalım nasıl pişti, ne oldu.
Evet.
Anlat bakalım.
Demin yaptık işte. Biraz önce yaptık. Fırına sürdük. Fırında pişti.
Kaç saat durdu fırında?
Yarım saat.
Yarım saat mi pişti bu?
Davul fırın, davul fırında, evet.
Tamam, sıcaklık normal. Eski tip fırın var bizde.
He.
Eski tip fırında pişirdik.
Davul fırın.
Şöyle e, çok da güzel kabarmış, pişmiş. Üzerine susam ektin herhalde. Şey, çörek otu ektin herhalde sen bunun.
Çörek otu ektim. Evet. Evet.
Evet. Bir de yumurta sürüyorsunuz böyle fırçayla.
Ha, yumurta sürdüm.
Onun üstüne çörek otunu ekliyorsunuz.
Evet.
Fırında da yarım saat pişiriyorsunuz. Malzemeleri ben açıklama kısmına yazacağım. Ama yine de hızlıca tekrar edelim. Hamuru yaparken içerisine süt katıyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Ne kadar süt katılıyordu?
Yedi bardak. Yedi çay bardağı süt.
yedi bardak süt, yedi çay bardağı süt,
Yedi çay bardağı un.
yedi çay bardağı un,
Bir çay bardağı yağ, olin.
yağ, <laughs> tamam. Ondan sonra tuz.
Tuz.
Ne kadar tuz?
Dört çay kaşığı.
Çay kaşığı, dört çay kaşığı tuz.
Dört çay kaşığı. Bir, bir paket.
Kabartma tozu, maya.
İşte maya o.
Ha, maya kabartma tozu mu?
Kabartma tozu yok.
Ha.
Maya. Bir paket maya.
Öyleymiş.
Ondan sonra yumurdum. Yumurduk ki biraz bir saat kadar bekledi. Ondan sonra şeylerini koydum işte. Tepsiye koydum. İçine kaşığı koydum.
Tamam. Bundan sonra ye, seni e, yemek programlarına başvuracağım senin adına.
Peynir koydum içine.
Sen yemek programlarına katıl artık.
Evet.
Bayağı e, ünlü televizyonlara, Show T V'ye falan seni gönderelim artık.
Evet. Severim. Severim. Çok severim. Bir de tarhanayı göstereceğim ben yarın.
Tarhanayı da çekip paylaşırız. Tarhana nasıl yapılıyor? Kendi, kendi yapımınız değil mi tarhanada?
Evet, kendi, kendi.
Tarhanayı nasıl yaptınız onu anlatırsın. Ee, bir dahaki videomuzda tarhana videosu olur. Bundan sonraki videomuz. Gördüğünüz gibi gayet basit. Tabii biz bunu ikimiz varız şu anda. İkimiz yemeyeceğiz. Biz bunu dağıtacağız. Binadakilere, çevremizdekilere falan.
Bir tepsi daha var.
Bir te <laughs> biz hepsi çok yaptın mı maşallah hepsini yaptın herhalde onun.
İki tepsi yaptık. Evet, iki tepsi yaptık.
İyi. Ee,
Yeriz, gelene gidene koruz.
Evet.
Komşulara veririz.
Gördüğünüz gibi gayet basit. Sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmına yazabilirsiniz.
Basit.
Ee, masrafı yok.
Masrafı yok. Bak iki tepsi, bir tepsi daha var yedek.
Aynen. Aynen. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, biz el, ben cevaplamaya çalışırım. Anneanneme sorarım. Onun dışında başka bir diyeceğim var mı?
Afiyet olsun. Yok. Hadi sağ olun.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Videomuzu sonlandıralım burada. Bir dahaki tarhana videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi.